Merhabalar, Fotokan T V'de bu hafta kafa karıştıran kavramlardan Hanif kelimesini ele alıyoruz. Ateist arkadaşlardan bazıları bu kelimenin e, paganizm anlamına geldiğini, dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in insanları neye çağırdığını sorgulamışlar. Şimdi klasik dincilerin sorgulayan bir ses duyduklarında kuyruklarını kıstırıp kaçmalarını tebessümle karşılayıp sorun olduğu iddia edilen yerlerin üzerine nasıl diyeyim zevkle gitmeye devam ediyoruz. Etimolojisine bakınca Arapçada tek tanrıcı, Aramca'da putperestlik, İbranice'de kafirlik olduğu yazıyor. Enteresan bir kelime. Sanki herkesi birbirine kırdırmış. Şimdi Süryanice'de kitabi dinlerden önceki durumu kastediyor. O yüzden hani pagan ya da putperest gibi anlam verilmiş. Yani semavi kitapların henüz var olmadığı zamanlarda yaşadığımızı düşünelim. Neyi neye göre yapacağız? Mesela koyun kesip yiyeceğiz. Kesmeden önce bir on beş dakika ilahi mi okurduk? İşte dinin nedir diye sorul-, soru da sorulmazdı. Ama buna rağmen iyilik yapmanın, e, şerefli olmanın kriteri olduğunu bilirdik. Kötülük yapmak, zarar vermek, hırsızlık, fesat, namussuzluk gibi şeyleri toplumca yadırgardık. Yani bu değerleri herhangi bir peygamberle tanışmadan da bilirdik. Peki o gün için hayat tarzımızın adı ne olurdu? Bakın, rivayetler bazen sözlük görevi yapar. Haniflik doğal yaşam anlamına geliyor. Hanef kökünden türetilmiş ahnef, ayağın içe doğru meyletmesi demek. Yani sözlükte meyil anlamına geliyor. Bu yüzden fotoğraflarda arattığımda hep musluk çıkıyor. Çünkü musluk da suyu yere doğru meylettirdiğinden ona da Hanefi deniyor musluğa. Şimdi burada bir metafor e, yapmadan önce Hanif diye okuduğumuz kelimenin e, sadece İbrahim'le birlikte geçmiş olduğunu hatırlattıktan sonra kelimenin otantik yazımını hatırlayalım. Bakın şimdi kelimeye konulan noktalamaların farklı alternatiflerini, fonksiyonlarını da anlamlı e, olanlarını sizin için derledim. Mesela her bir bilgi ile birlikte içimizde bir heyecan dolar. Mantıklı. Toplumun dayatmacı durumuna karşı öfkelenmek, o da mantıklı. Belki biraz zorlama olur ama pagan ya da kafir anlamına yakın sapmak, uzaklaşmak var. Belki oradan almış, o gelmiştir. Bana da ilginç geldi. Çünkü mesela bir arkadaşım var, dindar olmayı seven ama klasik din kültürü, atalar dini üzerinden dindarlığı seven bir arkadaştı. Sonra Kur'an-ı Kerim'in zannettiğimiz bir, bir kitap olmadığını o da fark ediyor. Okudukça okudukça fikri değişiyor ve Kur'an-ı Kerim'in onaylamadığı atalar dinini yavaş yavaş elemeye başlayınca çevresi onu aforoz ediyor. Sapık diyor. Bakın sapık diyor, sapmak.
Yani halbuki kötü bir şey demiyor. Bu kitap diyor sağa sola okuyup üflenecek bir kitap değil. Çok daha derin bir kitap diyor. Ama çevresi tarafından aforoz ediliyor. Yani öyle bir kelime ki her okunuşu için belki de budur dedirtiyor insanı. Bu kelimelerin hemen hepsi insanın e, doğal iradesinden doğan itki olduğunu görüyorum. Yani insanın içinden gelen melek anlamında. E, doğallığından gelen karar olarak okuyacağım. E, bir hani İbrahim bir adamdan bir direktif aldığı için yapmıyor bunları. Kendi içinden doğan bir itki. H N F olarak okuyunca onlara meyletme değil, onlardan meyletme. Hani sapıttı, o anlamda sapıttı. Nereye peki meyletti? Doğal olana meyletti. En'am yetmiş dört ayeti en otantik haliyle böyle yazılmış. İbrahim babasına dedi ki Arir. Eğer Arir ya da Arer bir isim olsaydı bile en azından başında ya, ey ünlemesi olurdu. Ama bunu düşünmek yerine R'lerden bir tanesinin üzerine nokta koymuşlar. Hayali bir isim yapmışlar. Eğer üşenmeyip de kelime üzerinde biraz araştırma yapsalar belki de benim gibi Akatça'da bile aynı kelimenin kafirlik eden din adamı olmak anlamına geldiğini görebilirlerdi. Sakın İbrahim'in babası din adamı olmasın. Neyse. İbrahim'i bu Hanif diye tanımlayan süreci anlamak için şimdi adım adım takip edeceğiz. Bu ayette babasını eleştiriyor ve toplumunun hatasının altını çizerken esnam sahibi olmalarını söylüyor. Esnam, sanemler. Ve şimdi kendisi bu sanemleri tek tek ele alıp parçalayacak. Birazdan göreceğimiz üzere çok tanrıcılığın temelini oluşturan bu kutsal üçlemeyi akli melekeleriyle, doğal itkisiyle tıraşlayacak, bitirecek, parçalayacak. Şimdi babasını eleştirdikten sonrasını okuyoruz. Göklerin ve yerin melekutunu yani krallığını İbrahim tabiatı incelerken kendi doğal güçleriyle bir sürece giriyor. Yani öyle şak diye bir anda aydınlanmıyor. Belki de her ayet arasında üç beş sene vardır, kim bilir. Belki üç beş ay, bilemiyoruz tabii. Ama bu bir süreç. Ee, En'am yetmiş altıda ne zaman ki gece üzerine cin yaptı, yani cenne yaptı ki cin kelimesi de aynı kelimedir. Gecenin bir insanı örtmesine cin denir.
O zaman diyor bir yıldız gördü. Şimdi burada yıldızlar gördü diye bekliyor insan ama öyle demiyor. Yıldız gördü diyor. Budur Rabbim dedi. O bir yıldız muhtemelendir ki hatta bana göre kesinlikle kutsal üçleme var ya, bizim klasik bildiğimiz kutsal üçleme. Güneş, Ay, Venüs. Buradaki yıldız bu. Yıldız afele olunca yok bu olmaz diyor. Afele ile iflas aynı sesten gelir ama aynı kökten gelmez ama aynı sesten gelir. Yıldızın yok olması, böyle iflas etmesi gibi düşünebilirsiniz. Işığının sönüp gitmesi demek. Sonra ay gözüne ilişti. Rabbim budur dedi. O da afele olunca yok bu da olmaz diyor. Rabbim bana diyor rehberlik etmezse ben de sapıtmış kavimden biri olurum diyor. Devam ediyor bakın akıl yürütmeye devam ediyor. Bu arada ay tanrısına dua etme şeklimiz vardır ya, şu hareket. Bu Sümerlerden beri var olan bir hareket. Gece ay ışıtır ya bizi, o ışığı gecenin ay, ayın nurunu alıp yüzümüze alma ritüeli. Şimdi soruyorum, hangimizde biraz da olsa paganizm yok ki? Sonunda güneş için de bazere kelimesiyle doğdu denmiş. Gözüne ilişti. Yıldız içinde, ay içinde aynı kelime kullanıldı. Güneş içinde bu sefer ekber deniyor. Yani en büyüğü bu. Sonra büyük olması da kurtarmamış çünkü o da kalıcı değil. Yani tanrı olmak için yetersiz. Şimdi dünya tarihindeki kutsal üçleme inancının en eski ilk temelini oluşturan bu üçleme, üç gök cisminin ortak paydası hepsinin afele olması. Kelimeyi ben başka kaynaklarda da aradım. Latince'de de aynı kelimeye rastladım. Yıldızın ışığının gelmemesi demek. İbrahim bunları tek tek inceleyip Rabbim derken kendisi ve toplumu Allah'tan habersiz değil. Zaten Rabbim hidayet etmezse bunlara aldanırım diyor. Ee, enteresan bir gönderme de var. Şimdi İbrahim ağaca, işte aslana, balığa filan değil de gök cisimleri üzerinden akıl yürütüyor, eleme yapıyor. Sümer tanrıları gök cisimleridir. Onlarla eşitlenmiştir. Ve bu anlamda e, putçuluk dediğimiz o paganizmin temeli yıldızcılığa dayanır. Madem hepiniz İbrahim'i ortak ata kabul ediyorsunuz, o zaman onun gibi yapın. Bu kutsal üçlemeden başlayın putları kırmaya.
Bugünün insanları da işte atalarını buldukları yol üzerinden devam ettikleri için tartışmada her kim ezilirse taşlamak, recm etmek yine onların tercihi olur. İbrahim diyor ki Allah'ın kendileri hakkında hiçbir delil vermediği şeylerden korkmanız yersiz. Ve benden de diyor aynı korkuyu bekliyorsunuz. Şimdi bugünün dincileri gibi bu kutsal, Rabbani, işte insanüstü evliyalar vardır ya, işte kutsal üçlemenin sulandırılmış hali. Eğer biz Hristiyan ülkede yaşasaydık kutsal üçlemeden devam edecektik. Baba, oğul, kutsal ruh diyerek, ama şimdi bu mahallede hakim olan gelenek üzerinden devam ediyoruz. Dinci mollaların hayattayken ve öldükten sonra kutsal edilmiş olmaları bu putçuluğun devamı ve onlar hakkında konuşurken bile isimleriyle hitap et- etmezler. Kendileri yokken de varmış gibi konuşurlar. Onlara karşı bir itaatkar olmak isterler. Aynı duruşu, huşuyu herkes de görmek isterler. Az önce film koptu. Şöyle bitirmek istiyorum. Bugün için Hanif olmak ne olabilir? Yani yüzümüzü, kimliğimizi neyden çevireceğiz içe doğru? Fıtrata döneceğiz. Bugün e, kalabalığın, toplumun böyle dindarlık, dincilik diye insanlara dayattığı bir yobazlık vardır. Kitaba dayanmayan kutsallar vardır. Bunların altının boş olduğunu anlamak için ille de gökten bir zarf inmesi gerekmiyor. İbrahim gibi insanlar, her insan kendi doğal güçlerini, düşüncesini, aklını, fikrini, beynini, düşüncesini kullanarak aynı sonuca varabilir. Çok güzel bir soru vardır. Mesela kadın bana şöyle demişti. Sen nasıl e, Fethullah dersin? Adıyla nasıl hitap edersin? Hayırdır, aksini söyleyen bir Allah'tan bir emir mi geldi diye sorduğumda bana dedi ki bak işte peygamberden nasıl bahsediyor Kur'an'da Allah. Ya peygamberden bile bize Muhammed dedirtiyor. Bize arkadaşınız dedirtiyor dediğimde kadın ne diyeceğini şaşırdı. Pardösülü Ahmet Bey de mesela kendi tanrılarının A F L olmadığını güya insanlara kabul ettirmek için bin sene önce ölmüş insanların gelip uçağı tuttuğundan falan anlatır. İşte bu gibi saçmalıkların altının boş olduğunu anlamak için diyorum, İbrahim gibi kendi güçlerimizi, kendi melekelerimizi kullanmak yeterli. Özel bir şeye gerek yok. Bu tartışmaların sonu her seferinde İbrahim'le olan tartışmaların sonu gibi olur. Andolsun vazgeçmezsen seni taşlarız. Mobbing olur, işten çıkartma olur. Ne bileyim, mahallede arkadaşlığı kesmek olur. Olur da olur. Halbuki İbrahim'i hiç kimse e, değiştirmek için, doğruya ulaştırmak için uğraşmadı. Sizi de uğraşmasın. Siz de kendiniz fark edin bunları.
Eğer iyi bir Hanif olursanız tabiatın gerektirdiği doğru yolu düşünerek analiz edebilirsiniz, saptayabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşürüz.